İlk defa böyle on binlerce depremin birkaç aylık süre içinde olduğuna tanık oluyoruz. Türkiye'de nadir karşılaştığımız bir durum.
Balıkesir'in Sındırgı ilçesi sallanmaya devam ediyor. İlçede sabah saatlerinde dört nokta dokuz büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. Sarsıntı başta İzmir ve İstanbul olmak üzere çevre illerde de hissedildi. Profesör Doktor Süleyman Pampal, ana ve artçı depremlerin bölgede ayırt edilmesinin güçleştiğini ifade etti.
Yani farklı farklı faylar, tali faylar kırılıyor ve bu depremleri üretiyor. Artık burada artçı, ana şok filan birbirine karışmış durumda ama artçı da denilebilir yani.
Girit-Rodos hattına dikkati çekti.
Güneyde Girit-Rodos hattında, Kıbrıs hattında olabilecek büyük depremler maalesef söz konusu. Ne zaman olacağını bilemeyiz ama burada olursa yedi sekiz büyüklükler söz konusu olabilir.
Yerleşim yapılan zeminin önemine değindi.
Bölgede maalesef hep alüvyal zeminler üzerine yapılaştığımız için çok sayıda ağır hasarlı yapı oluşuyor. Bu altılık depremler aslında o kadar da yıkıcı depremler değil. Çünkü zemin depremin yıkıcı etkisini üç dört kat artırır. Neden? Çünkü ivmeyi yükseltir.